'Cause you are the reason I get you the moon.
Evet, Muz Agalar'la isyan atma challenge. Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da jailbreak'te isyan atıyoruz.
15 saniyede KZ. KZ bitiriyorum dikkat.
Şimdi 15 saniye KZ dedi. Bu arada komuttaki komutçunun arkasından şey sesleri geliyor. Aha bir dakika, KZ geçtim lan, tamam. KZ geçtik, silah aldık. Bu arada ver. Şöyle isyan atmaya başlamadan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bunlar isyan yiyecek gibi.
Yazdım kanka yazdım.
O yüzden şöyle bir gideceğim. Bir dakika. Şöyle bir selamlar yüküm. Nerede lan bu? Koruma nereye gitti? Bir dakika, korumayı ben şu an göremiyorum. O beni görüyor ama ben onu göremiyorum. Çok ilginç.
Nerede adam ya?
Neredesin ki?
Bir kişi koruma, bir katak daha hallettim.
Harbi göremiyorum lan. Aha. Aha. Kardeşim uçarak geldin ama şöyle bir HS yedin ya.
Koruma, koruma nerede koruma?
Tamam. Koruma var ya, ölümüne uçarak HS yedi. Şimdi komutçu nerede? Aha, komutçu sörfe girdi. Kardeşim gir bir daha.
Aha.
Hop. Aha dedin de öldün gibi ya. Şöyle oğlum, benim de canım yok lan. Harbi canım çok az. Ama öldürürüz. Şöyle bir çıksam.
Koruma ya. Beni neden zora soktun ki şimdi?
Bir dakika, şöyle direkt şuraya çıkalım. Çünkü canımız yok. Direkt öldürmemiz lazım. Gel. Komutçu girdiğin gibi öldün zaten. Hiç uğraştırma gerek yok. Kardeşim görüşürüz ya.
Ya buna koruma bak seni isteniyoruz ha.
Nice.
Sen orada ölme.
Ber bu arada şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şöyle daha hızlı oynayalım bir dakika.
Bu arada elimizdeki bıçak da güzelmiş ha.
Koruma daha dikkatli olmak lazım.
Baksana kuzgun zınk. Bak şurayı kıracağım mesela.
Koruma saniyede kafes.
10 saniye kafes diyor. Hemen 10 saniye kafese geçelim.
10 saniyede kafes senin orada. Koruma.
Bir dakika.
Koruma dikkat.
Direkt kafese geçtik. Koruma da geliyor ya.
Koruma adamdan sana dikkat dedim. Hadi geç sen de geç.
Oğlum koruma bu
Koruma geberme bak ha.
arada Scout'u koruma biraz zor halledersin ama kuleyi değil, hatta şuraya gidelim.
Şöyle vereceğim. Koruma affettiğini ya.
Ver şuradan.
Yuha.
Anın koruma biraz zor halledersin ama.
Koruma affettiğini. Kapıyı açsana koruma.
Evet, kafes yeni açılıyor. 5 saniyemiz kaldı.
Adamın CFG'sine bak ya.
Ya. Aynen, CFG'sine bak da adam arkadan geliyor bu arada.
Koruma dur.
Dur şurada ban yapmam lazım.
10 saniye daha.
Biraz ban yapayım. Sonra gidip öldüreceğim.
Koruma elektrikleri kes koruma.
Oha, elektrikler de kesildi.
Koruma açıyorum kapıyı. Oha.
Oy.
Benim geçtiğim ha var ya ben.
Tam benim gençliğim diyor bir de ya. Lan! Lan 50 canım var. Can doldur. Bir dakika.
CFG'den başka bir şey var mı?
CFG'den başka bir şey var bunda diyor. Evet. Kardeşim bir dakika. Ya GT'nin bir de mermi sekmemesi var. O çok kötü ya.
Dostum ben bu yılların CS'cisiyim ya.
Ne diyor oğlum bu ya?
Adama vurdu vurdu ölmedi. Adam geldi burada bana şeyde öldü.
Oğlum bir dakika, komutçunun canı az. Öl artık ama. Öl lan, 5 can 5 can.
Silah değiştirmesem var ya.
Güzel.
Adam can almış.
İşte bu ya. <laughs> Adam komut terk etti gitti.
Arda sende can var. Kafesten çıkmayın sakın.
Deve cüce, deve cüce. Domboz, ne şey var, kazık.
Lan her şey boz demedim oğlum.
Yedi. Kafesten çıkmaya.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat atacağım.
Evet Ber, şimdi yeni bir server'a girdim. Bu map'te de bayağıdır da oynamıyoruz.
Oğlum lan nereden? Oğlum adam silahı almış bile.
Bir dakika. Oha. Harbi lan, bir dakika, silah neden oğlum AK-47'yi almaya gittim ve silah yoktu orada.
Geldi dikkat et koruma. Abi sen ne yapıyorsun orada?
Neyse şuradan direkt Scoot'a gidelim o zaman. Oğlum şu an bir dakika, ben neden şurada bana yapıyorum ya?
Sorulcun ne yapıyorsun orada? Kafeste zırhını açtınız değil mi de?
Şuradan direkt Scoot'u alayım.
Utanmazlar. Geçin kafese.
Oğlum Scoot'u da almışlar lan. Abi ne oluyor? Yeni server'a girdim.
Lan bunu oğlum zırhı atıyorsunuz.
Kardeşim Scoot nerede ya?
Lan Batuhan. Koruma kafestekilere dikkat et.
Oğlum. Kardeşim dur. Şuradan direkt uçup gitmem lazım. Tamam. Şuradan silahımızı aldık. Hatta Galil'imizi alalım. Tamam.
Selam ben Kenan.
Şimdi dur, beni bilmiyorlar. <laughs> Bir dakika, revlim diyor. Aha. Koruma çıkıyor. Hadi koruma. Oğlum koruma buradan çıkıyordu.
Geliyorum oraya bekle.
Kardeşim yes, güzel. İşte bu ya.
Aha.
Şimdi komutçu nerede? Oğlum şurada ben şöyle bir üste çıkayım.
Sen yedik büyük ihtimal. Boşuna revlemeyeceğim oyunu.
Komutçu da şurada. Tamam.
Gel buraya gel. Kalsın.
Güzel, 64 can. Bir de uçarak mı vursam?
Allah kahretmesin.
Oğlum uçarak mermi gitmezse falan sıkıntı.
Hile ile CFG birader.
Yeah.
Banlayın. <laughs>
<laughs> İşte bu ya.
CFG birader banlayın.
Bu arada şu jailbreak'lerde bir şey var.
Dragon ne yapıyorsun lan burada?
Şu hak yemezlerse olmuyor ya. Mesela geçen bir server'a girdim.
Koruma dolduruyor ya. Şöyle Dragon'u doldurayım.
Adamlar öyle direkt bir hakkımı yiyor ki.
Koruma almaya gerek yok. Erken mi Dragon?
Allah'tan komutçu iyi.
Yok. 51 yasak mı?
Allah'tan şu anki komutçu iyi hak.
Tamam. Bilmiyorum.
Bazıları öyle bir hak yiyor ki yani çıldırasın geliyor ya. Adam normal bir oyun oynuyorsun kafeste falan. Abi iyi dediğimiz bir dakika yaşamıyor ya. Şimdi 15 saniye KZ diyor. Şöyle Scoot'a gideceğim de. Abi Scoot'u aldım. Koruma. Kardeşim. Kafana bir alabilir miyim? Uy, işte bu ya. Bunu istiyordum ya. Kafasına sadece bir tane dokunacaktım. Vuracaktım. Bu kadar basit. Bir dakika. Tam kapının oradayım.
Az önce almak için ne yazdım?
Abi hızlı gitmem lazım çünkü ya adamlar tutmuyor.
Tek yedim ya. Üst üste geliyor oğlum.
Sıkıntı oluyor. Şimdi şuradan direkt silahımızı alalım.
Abi
Ver silah. Koruma geldiğin gibi gelmiş.
Ha. Koruma.
Ananı. 216 galiba öldük.
Oğlum adam burada içine.
Öl artık, yes, ama koruma öldürdüm.
Abi. Abi.
10 saniye kaldı.
O kadar yapmayın.
Şimdi dünyanın en sert hislerini atacağım ya.
Oradan siz olursunuz. Umurumda dahi olmaz.
En sert seri. Bir dakika.
Geç, koruma KZ dışını vur.
Şöyle Scoot'la.
Hayvan gibi bana yapıyor bana şey yapıyor.
Tamam. Hatta KZ geçeyim. KZ geçip silahla Scoot'la öldüreyim.
İşte arkadaşlar beyler KZ içine de af yok. KZ'de gömü baştan onu da söyleyeyim.
Oha. Oğlum hard komut lan.
Sonradan niye vurdu niye öyle oldu demeyin.
Bir dakika. Hop şuradan direkt kuleye çıkacağım da.
Kardeşim sen orada 51 yasaktı pardon.
Oğlum nereye gitsem korumada öyle bir takip ediyor ki.
Kanka vallahi kusura bakma pardon unuttum.
Gel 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 gel. Gelin abi, herkes gelsin.
Manyak abi koruma.
Birlikte kaçalım. Birlikten kuvvet doğar.
Gel kanka buraya uğraştırma işte ya.
Şuraya direkt dur bir dakika. Şöyle bir kapı açıldığı gibi yağmalamamız lazım.
Adamlara artık kanka
Gir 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 gir. Yuh.
Oğlum kaç kişi var burada?
Oha lan kapı açılmıyor.
Koruma tara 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 alayını tara. Bak bir tanesi çatıya çık.
Lan. Kaç kaç kaç.
Birader burada.
Ananı.
Aha kapıyı açtı. Nice. Kapı açıldı. Şuradan direkt gidelim. Evet direkt KZ'ye geçiyoruz ya zaten.
Adam silah almış gelmiş bomba atıyor.
Koruma komutçu ne yapıyorsun sen? 5 canı var ve o da öldü ya.
Arkaya bak.
Decathlon oğlum, Decathlon diye isim mi olur lan? Decathlon gibi. Şimdi dur, kapıda bug yapma.
Bize önemli alsana.
Şöyle direkt kapı açıldı.
Adam.
Açıl abi.
Adam ya adam gel adam gel.
Yes tamam, kapı açıldı.
Aha.
Şöyle koş koş koş. Ben şöyle direkt AK-47'ye gideyim. Abi bir dakika. AK-47 alıp direkt isyan atmam lazım.
Bunlar var ya kapı için koşuyorlar ya.
Güzel. Arkadan komutçu geldi.
Oğlum 110 tane adam kesmiş 110.
Yes. Koruma görüşürüz ya. Öyle kafana gülücük koymakla olmuyor ya.
Ha?
Kardeşim seni de öldüreyim ya.
Allah kahretsin.
<laughs> Güzel. Görüşürüz. Mis ya. Koruma.
Ya reis.
Şimdi oğlum serverda neler oluyor lan?
Ama tara burayı.
Bir dakika bu ne?
Sabaha kadar burayı tara ya.
Volüme. Oğlum bu bomba mı ne lan?
Öyle bak dedim ben birader. Sabaha kadar tara ya.
Adam bacağını bırakmış burada, bir dakika.
Ha. Ne oldu lan?
Şöyle
Bir kişi kaçmış he? Ne oldu? Ha hayırdır oğlum?
bir çözmeye çalışıyorum da. Düğümlü füze mi oğlum bu?
Evet.
Baksana aramızda Ronaldo bile var. Bak Juventus'un yeni forması Cristiano Ronaldo.
Korumayı birader ben gerçi
Ama lisansı yok, telif yiyecekler.
eğer
Turkish, arroz pochucho.
Oğlum böyle bir Ronaldo mu olur lan?
reis yapmadık iş ama neyse Kaan'ın maçında.
<laughs> Allah razı olsun.
Hatta KZ git KZ yanında Yasin.
Oğlum ben neden KZ geçeyim lan, bir dakika.
Ben bilmeyen halledeceğim.
Bu sefer KZ geçeceğim. KZ geçiyoruz, sıkıntı yok. KZ geçtim, İnşallah isyan yemezler.
Ben hayır korumasına hemen oraya açtım.
Oğlum herkes şu an kaçak yapmaya çalışıyor. Ben de...
Tamam.
Aha.
Otomatik devrandan gayet iyi, gayet iyi.
Aha dur dur. Dur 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 dur. Lan. Dur dur dur.
Aha bir tane üstüne nereye gidiyor Bir ulan koruma.
Koruma dur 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 dur. Kardeşim. Kardeşim araya sıyrıl. Araya sıyrılamadı.
Hemen git geri. Geri git Dragon.
Arkanda arkanda. Cidden aldılar lan.
Ölmüşsün şunları. KZ yapabilen yapsın.
Bir dakika. Ben şöyle Scoot'tan direkt gideyim.
Geçin KZ.
Oğlum herhalde KZ oynuyoruz. Şöyle Scoot'u aldım.
Oğlum
Bir dakika. Şuradan direkt araya sıyrılmam lazım. Tamam. Galiba görmediler ya. Ben direkt Scoot'u aldım.
Eren gitti, Eren gitti. Kardeşim gel buraya.
Abi neden isyan yiyorsun ki?
Şuna da adam beni vurdu.
Aha şurada AK-47 var.
Dracula'yı vurursan eğer onu şey yaparsın.
Selamünaleyküm. Koruma neredesin? Gel.
Vermezden isten yemeyiz. Bak ona göre.
Hatta şöyle 51 ile isyan atmam yok mu?
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Abi doğru yanlışla ne yapıyorsun koruma ya?
Hayırdır?
Dur bakayım.
Dedim çok abi.
Bir dakika koruma. Senin ne işin var orada?
Hadi gel.
Gel. Koruma. Görüşürüz kardeşim. Ne oldu? Bir dakika unanma var mı? Yeah, unanma da var.
Killer PS'de var.
Oğlum.
PS'de gelin bu arada.
Bir dakika unanma da var. Sona kalacağım da 200 hasar katlı mı var lan burada?
Nasıl girelim şöyle. Burayı biraz geçelim.
Bir dakika. Hasar katlı var mı? Aha 2x hasar da aldım. Mis. Gel kardeşim.
Dragon.
2x hasarım da var. Ne oldu ha?
Bir tane M4 atıyorum.
ES yedin. Oğlum 2x lan sen ne yapıyorsun bir dakika?
Attım. M4'ü de attım. Kaan'ın eliyle yargı dağıtıyor.
Oğlum şu 2x hasarla vuruyorum da öl artık.
Kanka sen sıkmıyorsun onu.
Öl ama.
Yapmayanlar var ya o sıkıyor şu an yani.
Bir tane canım
Öl ama öl lan öl öl. Hadi güzel.
Ön tele bir keleş attım. Ön tele bir keleş geldi.
Oğlum. Dünyanın en zor FF'i ya.
Abi umarım yine beğendiyseniz. Bir tane daha keleş atıyorum ön tele.
Hadi öl artık ama 200-200 vuruyorum. Öl lan şu AK'li.
Attım bir tane daha.
Ha hele şükür.
Al babacım.
Tamam kardeşim sen de öl.
Al babacım.
Sen de öl. Bir dakika seni de öldüreyim.
14 bir tane daha.
Ölmüyorlar ki.
Merakla bekliyorum. Batuhan geri aldı.
Aha güzel.
Oo, Batuhan da katlananı Batuhan, Batuhan'la Kaan kaldı.
Hadi. Hadi lan hadi.
Hunharca bir savaş.
Yes. Yes ya 100 canlı aldım ya.
Kaan ya attı.
100 canım lan.
Ya oğlum ya öyle yaptım Kaan ya.
Öpüşeceğiz ya neredeyse. Bir dakika. Hop. Oğlum 50 bir dakika unanmam var. Oy.
Hızlık ya.
<laughs> Oğlum hasar katlan var ve unanmam. Oğlum unanmayla sıktım ha bir kere.
Hadi ya.
Şimdi hasar katlı da var, direkt öldüreceğim.
Oğlum koruma gittik. Meydana geliyor.
Gel lan koruma. Koruma. Onun. Her neyse ver bu videolukla bir olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
It's fear.
Hello.
Hello, fear.